Ama İslam'ın hakim olmaması çok vahim bir şey.
Evet.
Yani yüz binlerce, milyonlarca Doğu Türkistan'ı mahvettiler zaten şu an. Doğu Türkistan yani hani derler ya böyle en kafama takılan konu şu.
Maalesef. Evet ya. Orada.
Bu yani. Mesela geçen günler gene Doğu Türkistan Radyosu'yla konuşma yaptım. 10.000 kişi bir gecenin içine alıp götürmüşler.
Tabii.
Ya dünyanın haberi bile yok. Bütün millet kahvesi içiyor, çay içiyor, televizyonda televole programları seyrediliyor.
Yok tabii, nereye götürülüyor, ne oluyor hiç.
Gayet rahat.
Evet.
Ya kardeşim nerede bu 10.000 kişi?
Tabii.
Çin polisi kısa bir yargılama yapıyorlar usulen. Arkadaş diyor bakın diyor bu Çinliler sizin suç işlediğinizi görmüşler. Ne diyorsunuz? Yapmadık diyorlar. Tamam teşekkür ederiz diyor. Buyurun dizilin bakalım. Otomatik tüfeklerle hepsini tarıyorlar.
Tabii katliam yaptılar ya. Resmen katliam yaptılar.
Hadi, hayır bir de kendilerine eştiriyorlar. Yani kendi mezarlarına. Yani ona da adam kullanmıyorlar. Bir de bakın ahlaksızlıklarına bakın. Daha önce yapıyorlardı bunu. Şehit ettikten sonra da mermi parası istiyorlar ailelerinden. Devlet buraya harcama yaptı diyor.
Ay.
Mesela 10 kurşun sıktı diyor. Verin onu diyor.
Evet.
Onun da faturasını gönderiyorlar.
Hii, ay.
Onun parasını ödettiriyorlar. Yani böyle ahlaksızlar.
Evet. İnşallah.
Böyle bir durumda İslam'ın dünya hakimiyetini istemek farz olduğunu görmüyorlar mı?
Tabii. Evet.
Kız çocuklarını alıp götürüyorlar.
Tabii nereye götürdükleri belli değil.
On binlerce kız çocuğu.
Tabii.
Fotoğraflar var ellerinde, çantalar, bavullar. Tek tip kıyafet giydirmişler. Alıp götürüyorlar. Çin Kızıl Ordusu'nun, çok özür dilerim, böyle genel evleri var.
Evet.
Oralara götürüyorlar çocukları.
Oo.
Yani korkunç bir kepazelik bu.
Evet.
Dünyanın haberi bile yok.
Tabii.
Muhatap dahi olmuyorlar.
Hiç umurlarında bile değil.
Yani var Türkiye'de tabii, Türk aleminde, Türk Müslüman aleminde de var karşı koyanlar. Ama çoğunluk değil.
Evet.
Bir tek Türkiye bu konuda böyle yiğitçe bir tavır koyuyor.
Tabii mesela o
Evet.
İnşallah.